Anlaşıldı. Çavuş Bozok yanıma gelin.
Kesin beni. Kesin beni. Şununla konuşmaya gidiyorum. Herkesin eli silahında olsun. Ters bir hareketinde indirin. Ne yaptı?
Motorlu iki kişi yaklaşıyor. Dikkatli olun. Size değil, soldaki yoldan geliyorlar. Motorlu iki kişi yaklaşıyor. Cruiser'lar arkalayacak olabilirler sizi.
Evet.
Gidiyorlar şu anda. Üst yoldan sola doğru gidiyorlar. Takip sağlasın Meyir.
Merhaba Tarkan.
Air ekip, biz şu an bölgedeyiz.
Bölgeden ayrıldılar.
Evet. Ne istiyorsun?
Sesimi duyuyor musun?
Evet. Şu an duyuyorum seni.
Olumlu Air ekip. Şahıslar bölgeden çok uzaklaşmayacaklarsa takip et.
Açıkçası kalbim biraz kırıldı.
Çok uzaklaşacak olursa bölgeye gir.
Yani şu an sana ateş etmediklerine dua et. Bak sana çok net bir şey söyleyeyim mi?
Dinliyorum.
Elinde herhangi bir kozu bulunmayan ve şehirde bugüne kadar bu tip eylemler yapan bir ekibe karşı benim ne yapacağım belli. İyi polisin yapması gerekeni yapıyorum şu an. Bence zorluk çıkarmayın. Ben kartımı şu şekilde oynayayım sana. Buradan cansız bedenin değil de federale gitmeden konuşan bir bedenin kalsın kendine. Uzun uzun konuşalım. Sonrasında ben seni federale göndereyim, tamam?
Canlı bedenimin burada olduğunu nereden biliyorsun Tarkan?
Nasıl olsa bulacağım elinde sonunda, fark etmez. Sen beni buluyorsun nasıl olsa.
Benim de senden bir ricam var. Hani şu federale gitmeden önce.
Evet. Evet.
Sana söyleyeceklerimi merak ediyorsan önce şu kayıt alan hadi kemini bir kapat istersen.
Peki.
Uzun süredir bir özür bekliyoruz, bunu biliyorsun. Bunu neden beklediğimizi bildiğini hiç sanmıyorum.
Evet.
Ama bana sorarsan o özür beklediğimiz, bizden özür dilesinler diye yalvardığımız polisler aslında senden de özür dilemeliler. Ne demek istediğimi anladın mı?
Sebep? Yani bu senin söylediklerini birkaç sokak serserisi de söyledi ama hepsi fos.
Oradan bakıldığında sokak serserisi gibi mi gözüküyorum Tarkan?
Aynı ağızda konuşuyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Belki de onların anlatmaya çalıştığı şeyler de doğrudur. Neden onları küçümsüyorsun?
Hiç sanmıyorum. Hepsi araştırıldı çünkü.
Sen görevini yapmaya devam et, sıkıntı yok. Bugün azıcık da olsa sana güven verebilmek için sevdiğin iki insanı çok kolay bir şekilde buldum ve de sana aynen teslim ettim. Onlara zarar vermek isteseydim verebileceğimi biliyorsun. Peki sana neden onları teslim ettiğimi biliyor musun Tarkan?
Neden?
Çünkü onlara zarar verseydim onları bulmama sağlayan insanlar mutlu olabilirdi. Ve bu insanlar belki de senin yakınında olan insanlardır. Bunu biraz düşün ve içeriye dikkat et. Senden özür dilemesi gereken insanları tıpkı benim gibi sen de kovala Tarkan. Çevrene iyi bak, olur mu?
Gerçekten anlamıyorum ne demek istediğini.
Konuşma bitmiştir.
Asiktir. Gelin.
Teğmen.
Kafasına sıktı amına koyduğumun manyağı ya.
Çevre güvende alın arkadaşlar. Teğmen ne oldu?
Kafasına sıktı.
Efendim şahsı alalım, araçların arkasına geçelim hemen.
Sebep? İçeride hala adamları var bu arada.
Gideceğiz. Nabız falan yok şu herifte. Yerel ekiplere haber verin. Bölgeye güvenli bir şekilde yaklaşsınlar. Çok yaklaşmasınlar. Şu kişinin üst aramasını yapalım.
Anlaşıldı Teğmen.